Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda döngüleri görmüş olacağız. İki tane döngüden bahsedeceğiz. While ve for döngüsü. İsterseniz while'dan hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi while şu şekilde oluyor. Önce bir ben değişken tanımlamak istiyorum. Var my number isminde eşittir. Mesela 7 olsun bu. Sonra while şöyle kullanıyoruz. While my number küçüktür mesela ne diyeyim, çok da olmasın hani 15 15 15'e kadar bunu ben döndür diyorum aslında. 15'e kadar döndür ve bir arttırarak döndür ki sonsuza kadar gitmesin bu. Şöyle şöyle yapalım. My number artı eşit 1 olsun. Sonra print my number'ı yazdırsın diyorum. Şimdi bunu yazmazsam ne olacak? Bu sonsuza kadar gidecek. Belki app'iniz çöker. Büyük ihtimalle çöker zaten. Belki değil, çöker. Yani sonsuza kadar gider. Bu Xcode'u kapatamayabilirsiniz. O yüzden bir arttırarak dedim. 7'den 14'e kadar aslında değerler görmüş olacağız şu an. Bakalım hızlıca. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Çok da bir olay yok aslında while'ın. Zaten daha çok kullanılan for'dur. Çok ihtiyacımız olursa while'ı kullanırız. Bu arada 15'i yapmak için de eşitleri şöyle küçüktürün sağına koyacağız. Yaparsak 15'te gelecektir şurada bu arada. Bakalım hızlıca. 15'te var. Çok da bir olay yok dediğim gibi while'ın. While'ı şöyle tamamladık. Çünkü bunun daha kompleksini ileride projeler yaparken zaten çokça göstereceğim ben. Şimdi gelelim for'a. For aslında daha önemli. Şimdi for'da şöyle kullanılıyor. For ya da şöyle yapalım. Önce bir array tanımlayalım. Var my lab ya da laptops olsun direkt. Laptops eşittir dedim. Bir tane dizi bu. Mesela tabii string içine alalım. Mac sonra işte Asus olsun. Bir de şöyle Monster olsun. For da şöyle kullanılıyor aslında. For yazıyoruz ve burada aslında istediğimiz bir şey yazıyoruz. Mesela X, Y, Z yazsanız da olur ama ben hani akılda kalsın diye my laptop array demek istiyorum. In laptops'ta. Yani aslında dedim ki şöyle bir ismim var. İşte X, Y, Z fark etmez. Değişken gibi aslında. Laptops'un içinden bir şey oluşturmak istiyorum dedim. İçinden laptops'un. Yine süslüyü şöyle koyuyoruz ve içine gelip print my laptop array yazdırmak istiyoruz. Şimdi laptops'u yazdırırsak diyeceksiniz ki bu hani laptops'u niye yazdırmadı? Çünkü laptop zaten bir dizi. Hani bunun içine niye sokayım diziyi zaten? Gelip buraya print direkt laptops yazdırabilirim yani. Tek tek alabilirim. İşte sıfırıncı indeksini alırım. Mac gelir. İkincisini şey, birincisini aldım, Asus gelir falan. Hani for'da olduğumuz için şu an böyle gösteriyorum tamamen. Sonra basalım bunu, bakalım ne gelecek konsolumuzdan.
Mac, Asus, Monster burada da geldi gördüğünüz gibi. Bunu şöyle de uyarlayabiliriz bu arada ya. Var işte my number'ı şurada kullandık. Burada my numbers diyelim. Yine bir dizi olsun. Yani şu an tamamen gösteriyorum hızlıca. Mesela 10, 20, 30, işte 31, 32 falan, hani böyle gitsin mesela, sallıyorum. Buradan da yapabiliriz. İşte for x, y, z bilmem ne içinden neyin? My numbers'ın, number değil numbers'ın şöyle süslü atalım. Print x, y, z diyebiliriz aslında. Hani böyle de 10, 20, 30'u eşittir koymamışız. Şunu da bir oynatalım. Buna da bir bakalım. İşte 10, 20, 30, 31, 324 gibi hani bir şey de geldi buradan. Dediğim gibi bunların çok daha kompleksliklerini göreceğiz zaten. Bizim şu an hani göstermek istediğim hani yapısını öğrenmek. Zaten hani çok da bir olayı yok bunun. Ama dediğim gibi çok daha iyilerini göreceğiz. Şimdi döngüleri kapatıyorum. Şöyle hemen notlarımı kontrol ediyorum. Diğer videoda neyi göreceğiz? Hemen bakayım şuradan. Böyle not, ha, loop'ları göreceğiz. Diğer bölümde şey layout kısmı, yani aslında buradan çıkacağız tamamen, Xcode'un burasından çıkacağız. O main aslında kısmı, uygulama geliştirme alanında ilk böyle tanımlarımızı, derslerimizi yapmış olacağız. Şimdi burada videoyu kapatıyorum. Siz isterseniz diğer derse gelin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Takıldığınız yerleri de aşağı yazabilirsiniz.